Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Adı Dungeons and Dragons. iki bin on bir yapımı oyunmuş. Şey, görüntü kalitesine falan çok dikkat etmedim. Videolarını izledim. Biraz yani kılıçlı bir oyun. Ya benim tarzım çok değil ama bakalım göreceğiz. Dishonored'da da öyle demiştim. Ama gerçekten çok güzel oyunmuş. Bunları sonra oyun içinde de görürüz. Kontrol. Şu e, M Hı. Bu garip olmuş. Onun en üstte olması gerekiyor. Yani normalde öyle olurdu. Hı. Ya benim istedim tamam. F bir iki üç bir iki üç bu yine. He. Class power. Space hadi olsun. Target. Move kamera. Türkçe var mı? Yok. Ha. O create. Oh. İyi. Adam yaratacağız. Çok sevmem de böyle uğraşmam da. Hadi biraz uğraşayım. Bunlar ha point. Evet tamam şimdi anladım. Ha buna bir vereyim. Bu da güzel. Hepsine vereyim işte. Şu üç, zaten üç tane varmış. Şunu da. Bu ne? Geç. iki point. Farş da ben bunu severim. Daha uzağa atıyor. Şey, ne yapıyorsa artık. Ha şeylerde, oklarda. Ne daha uzağa atmaya yarıyor. Ha bu da normal silah. Silah mı? Yok. Weapons, e, silahlarda bu da atıyor. Geç. Bir milyon tane öyle şey varmış.
Balta sevmem. Crossbow. Ya ok da hiç sevmiyorum ki ya. Oka ne gerek var? Böyle çıkmıyor mu? Öf. Şöyle de çıkmıyor. Mecbur bir tanesini vereceğiz. One handed iki artı bir bonus. Tamam, alayım bir bunu. Ne olduğunu çözemedim ama. He, ya point sıfır mı? Handed blades. Two handed. Two handed mı? One handed daha iyi. Ben bunu daha çok seviyorum. Ama alamıyoruz ki zaten, <laughs> yokmuş. Bitti mi? Bunlar ne? He, şu kalk kask mask bir şey de. E, niye adam şey yapamıyoruz? Bunlar niye şey yapamıyoruz ya, anlamadım. Start point ok. He. Ya start game diyeyim. He, tamam. Bunu yaptığım zaman puanlarımızı geri alamıyormuşuz. Bu herhalde tek seriye, yani tek oyun, tek seri ne?
In the heart of Daggerdale, deep within the ancient dwarven mines of Tethyamar, a great tower has been constructed. Its sinister existence has remained a secret until now. Its creator is an agent of evil known as Rezlus.
Şu Dagger Dale'ın anlamını çözemedim abi, ne demekse. Bir ara bakarım.
Do not be alarmed. I am Lauren Aria. Sadly, we've no time for long explanations. Daggerdale is under threat.
Heroes, you have been summoned here to defeat Rezlus, a powerful Zhentarim and loyal servant of Bane, the Lord of Darkness. Rezlus is amassing an army to conquer Daggerdale. To this aim, he has constructed the Tower of the Void at the heart of this mine. Find the tower entrance, scale its height, and face its perils until you find Rezlus himself.
Şu okçu, bu ne? Mızrak mı oluyor, ne oluyor?
My journey must end here, for my ties to the Dark Zhentarim would place you in further danger.
Bu büyücüdür. Burada işte benim en sevdiğim bu işte. Kılıç.
Please forgive me for forcing the hand of fate. The destiny of your homeland rests upon your courage and determination.
Hızlı koşma yok mu? <laughs> İlk soracağım şey o zaten. Bu ne ya? Ha. Bunda hızlı koşma yok. Herhalde yok. Yok ya, yok. Bunları nasıl alıyoruz? Parayla mı? Ha. Ha doğru, F'ti değil mi? Güzel oyuna benziyor ya. Normalde sevmem de kılıçlı oyunları. Ya mesela Metin ikiyi sevmiyorum ben. Az önceki söylediğim bir <laughs> kavga çıkarabilir. <laughs> O ne ya, Metin iki sevmiyorum. Ya ben de Dead Space'e alışmışım. <laughs> Şu nereye gideceğimiz belirleyen şey var ya, şu harita gibi bir şey. Ona basmaya çalışıyorum. He, bakayım mı? Tamam. Bu ne? He, tamam. Geç. He. He, şuradan. Bu tutorial gibi bir şey ya. Zaten çoğu oyunda bu olur. Ha, Dead Space'te oldu mu ki? Dead Space'te olmadı ya öyle şey. Tutorial. Direkt oyuna başladık. Neye yardımına ihtiyacım var dedi ya. Hiç bakmadım da. Ha, şurada altta özellikler varmış. Bu ne? Bu yok şu an. Lan nereye attın? <laughs> Allah. Nereye gidiyor? Ha, şu harit küçük harita varmış ya, mini, mini map. Ee, Tiplere bak ya. Gelin lan gelin. Allah malları. Bunlar level bir var. Level bir, iki, üç, dört, beş. Kaç levelse artık. Metin ikiye benziyor gibi. Herhalde Metin ikiye benziyor. Evet. Ya biraz konusu var bunda. Onda konu yok. O güzelmiş, sevdim. Biz nereye doğru gidiyoruz? Tamam. La siz nereden çıktınız lan? Bebe bir şeysin zaten. Çat. Lan. Kime dave? O nasıl isimdir ya? Dave ak. Ya ben oradaki şeyi alacaktım. Ne? Ee, niye aynı yere mi gidiyoruz? Aa, buldum. Sanırım. Evet. Bu ne? Ha tamam. Ben onu nasıl yaptım? Ha yok, bir şey yapmamışım. Şuraya gideceğiz, yukarı. Eh, şunları parçalamaktan nefret ediyorum. Böyle oyunlardaki en sevmediğim şey zaten. Direkt önümüze çıkarsan o şeyleri. Niye biz kesmek zorunda kalıyoruz? Al işte içinden çıkan şeye bak ya. Oo. <laughs> Şurada yol olması gerekmiyor mu? Ha, evet olması gerek. He, yukarıdan. O zaman. He tam buldum buldum. Tamam. Bunda zıplama diye bir şey yok. Dead Space'de yoktu. Kullanmıyorum lan. Canını kullanıyor. Ne kullanacağım? Can neyle kullan? Birle. İki neymiş? Bir merak ettim. Gel bir. Anlamadım. Olsun. O level üç diyor lan. Ölmüyor. Gel lan buraya. Gel lan vur.
Diğerlerini de mi? Ya üf, daha kaç kişi kurtaracağım ben? Gel. Kılıç işte. Diğer, diğerleri de mi? He, bitme, bitti mi? Ve diğerlerini de kurtaracağım demedim. Ben nasıl şey değiştiriyorum ya? C. Bir kılıç mı bir şey bak. Ya ben bunları niye giremiyorum? Kılıç daha yeni almadık mı short? Short ne ya? İşte küçük kılıç aldık ya. Bıçak, bıçak mı oluyor küçük kılıç? Ne oluyor? Şu ne? Blok. Ya az önce bir şey aldık. Ha, equipment. Burada varmış. Short. Evet zaten iki altı. Bu da iki altı. Bu ne? bir yedi. iki altı bir yedi. iki altı daha iyi ya. Nereye gidiyoruz? Ha, doğru gidiyoruz. Aşağı atlayabiliyor muyum? Atladım da vallahi. He şu da bak. Daha kaç kişi kurtaracağım ben? Heh. Şu lanet olası yerden kurtulmak istiyorum artık, yeter. He merchant dedi, şu muydu? Şu muymuş? iki beş. Bizimki iki altı lan. Bu, bu ne? bir beş. iki yedi. Ha bak bu iyiymiş. Ama çok pahalı. Benim paraya göre tabii pahalı. <coughs> Bunu satsam kaç lira eder bu? Bir tane daha var zaten. E, on beş mi? O ne lan? on beş yapsa kaç oluyor? doksan üç. Bir daha on beş, yüz sekiz. yüz sekiz olmuyor. Başka da bir şey satmam lazım. Ha bunu satarım. yüz sekiz on beş daha yüz yirmi üç. Lan yüz otuz istiyor. Ne yapacağız? Yapamıyorum. Belki şuradan bir şeyler kırarsam. Bu ne? Bu açılmıyor mu? Açılmıyor. Başka hiç mi yok? Yok. Belki şurada. Şu yukarı aşağı yapamıyorum ya ekranı. En sevmediğim şey ya.
Seni çok pahalıya satıyorum be abi. Şuna bak ya. yüz otuz olur mu? Ha altmış. Bu ne lan? üç altı. E, iyiymiş. Ya bye. Aldık bir şeyler işte. Lan buraya gel. Bunu aldık. Staff ne lan? He. Lan ben ne yaptım? Öf, boşu boşuna para gitti. Ya ben de yanlış şey almışım. Büyücünün şey, eşyasını aldım. Çekil lan çekil. La mal, bana yanlış şey sattın. Tabii ben aldım da yani. Ona niye mal diyorsan. Tipe bak. <laughs> Ne, oradan mı geçeceğiz? Neyse, senin o journey şey değil mi ya? Bir geçit geçit bir şey olması lazım. Orayı mı koruyacağız? Evet, protect diyor. Doğru, koruyacağız. E, orayı nereden bulacağım? Ha, gidiyormuşuz zaten. Koş koş. Hızlı koşma olsaydı şimdi bitirmiştim yolu. Tamamlamıştım işte. Yolu bitirmek ne demek? Hiç mi koşma şeyi yok? Ne oluyor lan? Önüme bir iki herif çıkar şimdi. Ne dedim? Level bir la bunlar. Oğlum ne mal adamsınız lan. Hepsini tek çekiyorum <laughs> neredeyse. Yok üç çekiyorum lan. Çat çat. Ne mal adamsınız lan. Canım azaldı. Bir can alayım he. Po- potion. Ben boşu boşuna parayı bitirdim az önce. Daha sonra geri sattım onu da. <laughs> altmış lira aldım, on liraya sattım hiç kullanmadan ya. Bu ne biçim şeydir. <coughs> Birini kurtardık, iyi. Daha kaç kişi kurtaracağız? Oo, daha varmış. Bu kafeslerden daha herif vardı işte. Bu kafeslerin içinde abi bir tane daha var.
Daha ne lan? Daha bitmedi mi? Daha çok var ha. Nereye gidiyoruz? Yardım et. Kime yardım edeyim lan? Neyine yardım edeceğim oğlum? He, burada da varmış. Görmediydim. <coughs> Ne, tekrar özgür olmak istemiyormuşmuş. Bir şeyler sallıyor. Gidiyoruz mu? Hadi. Ya biraz daha hızlı koş. Ne yapıyorsun lan? Oğlum seni öldüremeyeceğim zannediyorum. Ne yapıyorsun? Ya seni dedim, sizi işte. Ha, arkaya o yüzden yakmış bunlarla dövüşeyim diye. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Üçü bir, üçü bir toplanmış. Büyücü, okçu. Ya iki okçu bir büyücü. Öl la öl. La mal. Po potion alayım bir tane daha. La geber lan. Ha, iyi vurdum az önce. Ha. Mal. Nereye kaçtın zannediyorsun lan? Çok çabuk ölüyorum ya. Ya ölmedim de hiç ya. Canım çok çabuk azalıyor. Nereye gideceğiz? Oraya mı? Az sonra. Hey, ne oluyor ya? Ben tam buraya gelince oluyor her şey. Ne ayaksın la sen? Oğlum kendi adamlarını niye öldürüyorsun lan? Lan lan! Kaçıyorsun ha? Ha, Journey dediği işte bu geçit demiştim. <coughs> Bir şeyler oluyor ama. Evet arkadaşlar. Bu tutorial'ı çekmek için, çekmek için yapmıştım. Ya tutorial'ın olduğunu bilmiyordum da. O yüzden yapmıştım. İlk bölümü sonra başlayacağım. Şimdilik görüşmek üzere.